Bu hafta söylediğim gibi epey sıkı başladı. Elimdeki çeyrek altın hangi geline gidecek? Haftanın birinci gününde çeyrek altını kazanan gelin açıklıyorum. Seda.
Teşekkür ederim.
Ne?
Sen kalkma, ben takayım seni yerine.
Ay bir zahmet.
Kalkma, kalkma.
Teşekkür ederim.
Kura falan yok değil mi Seda Hanım?
Yok yok yok, ben takayım dedim, bak kalkma
Ay ben Esra diye duydum.
Şu şanssızlığımızı bir kırdık ya.
dedim. Evet, kırdınız çok şükür.
İnanın Seda'nın almasına o kadar sevindim ki iyi ki de Esra'ya gitmemiş. Seda sonuna kadar hak etti. Arkasındayım.
Bugünün puan durumu şöyle. Seda yirmi bir, Esra yirmi, Ece on üç, Ayten yedi.